Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine kenarlarını yeni tığladığım bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. Şöyle yazmamın kenarlarını göstereyim size. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Daha önce tığlama ile ilgili kanalımda 1098 numaralı videoyu paylaşmıştım istek üzerine. Siz de YouTube'un arama kısmına Oya'nın 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videodan tığlama ile ilgili püf noktalarımı öğrenebilirsiniz. Yazmamın içerisindeki renklere göre iplerimi ayarladım. Yazmamın kenarlarını yazmam içerisindeki yeşil tonuna uygun altın başak 356 numara yeşil ipimle tığladım. çimenimi bu ipimle yapacağım. İçindeki hardal tonuna en uygun altın başak 410 numara kullanacağım. Altın başak 91 numara pembe ve altın başak 328 numara kırmızı bordo ipim var. Ee, i̇plerim bu şekilde, şöyle göstereyim. Ee, Oyama yaparken tercih ettiğim tığım 22 numara, ama 20 veya 21 numara tığ da kullanılabilir. Hemen yeşil ipimizle çimenimizi örerek oyamızın yapımına başlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Anlattığım sayılarla yaparsanız sizin de örneğiniz denkliği ile aynı denk düşer, hiç problem yaşamadan modeli oluşturursunuz. Geldik. Tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne burada 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battığının altından tutturuyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakinden. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakinden. Birkaç tane bu şekilde yapalım. 5 tane kadar başlangıçta yapalım. Zaten bence önce videoyu izlerseniz kafanızda daha iyi. Nasıl başlayacağınız konusunda şekillenir diye düşünüyorum. Şöyle 5 tane yaptım. Şu anda benim için yeterli. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta birinci kutucuğumu boş bıraktım. İkinci kutucuğumun bittiği sık iğnenin içinden ipimi tutturuyorum. Sık iğne ile üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta buradan 6 tane yan yana sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şu şekilde oldu. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta ilk yaptığımız sık iğnemizin üzerine yine sık iğne yaparak 8 zincirimi tutturuyorum. Bir tane zincir çektim tekrar örneğimin düz tarafını döndüm burada 8 tane 5 tane sık iğne yaparak başlıyorum 1 2 3 4 5 üstüne 1 2 3 4 5 zincir hemen geri döndüm 1 sık iğne 1 2 3 4 5 zincir hemen geri döndüm 1 sık iğne 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine geri döndüm. Sık iğnemi yaptım. Sık iğnen burada birinci sık iğne olarak düşünüyorum. Yanına ikinciyi yaptım. Yanına 3, yanına 4 ve 5. 5 tane yan yana sık iğne yapmış olduk. Yuvaya geldim. Yuvadan ipimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. 7 zincirimle tekrar Yuvamıza geldik. Sık iğne tutturduk. Şöyle oldu. Göstereyim arkadaşlar yaptığımız kısmı. Ya da bu 7 zincirimi biraz arttırmak istiyorum. 10 zincir yapacağım. 8, 9, 10 zincir. Geri döndüm. Tutturdum. Sık iğne ile yanına ikinci. Yanına 3, 4, 5, 6 tane sık iğnemi yaptım üstüne 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim örneğimin ters yüzünü döndüm ters tarafta hemen ilk yaptığımız sık iğneden yine tutturuyoruz üstüne bir zincir çektim örneğimin düz tarafını döndüm 5 tane sık iğne yaparak başlıyorum 1 2 3 4 5 hemen devamında 1 2 3 4 5 zincir. Geri döndüm. Kirpiğimi yaptım. 1 2 3 4 5 zincir yine geri döndüm. Kirpiğimi yapıyorum. 2. kirpik. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. 5 tane buraya sık iğnemizi yaptık. Ben şu an 5.yi yapıyorum. Yaptım. Burada bir tane şu alttaki yuvamızın dibinden sık iğne yaptım. Bir tane de alttaki en son kullandığımız battığının altından bir tane daha sık iğne yaptım. 1 2 3 zincirle bir sonraki battığının altından girip tutturuyorum. Şöyle oldu çiçek yuva. Bu şekilde çiçek yuvamızı hazırlıyoruz. Ben aralarda 12 tane boşluk bırakacağım. Birkaç tane çiçek yuvası daha hazırlayacağım. Sonra üst kısmını birlikte yapalım. Aklonyumun çivenine iki tane daha çiçek yuvası ekledim. Böyle bu aralıklarla yapıyorum. Üç renk göstermiştim. Her renkten birer tane yapabilecek şekilde yuvalarımı hazırladım. Yazmamızın kenarını bir tur böyle hazırlıyoruz. Şimdi hemen şöyle sarı tonundaki ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Süslememizi de göstermiş olalım. Geldik çiçek yuvasında. Şurada 10 zincir çekerek bir küçük boşluk bırakmıştım Bu boşluktan ipimi tutturuyorum sık iğne ile. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Tığımda kalan ilmeğin birinci ilmek. 10 zincirimin altından giriyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. 2 zincirimin altından tuttuğum ipin içinden geçiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 tane ilmeğimi attım hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Tekrar geldim aynı yuvaya. Tutturdum üstüne 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir çektim. Yine 10 zincirime 20 tane ilmek dolduracağım. tığımdaki ilmeğin birinci ilmek yanına, ikinci yanına 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum ve yine kendi yuvasına sık iğne ile tutturuyorum. Tutturduktan sonra tekrar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir çektim. Yine 10 zincirime 20 ilmek dolduracağım. İkinci ilmeğim üçüncü dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki 13 14 15 16 17 18 19 20 20 tane ilmeğimi atıyorum. Hepsini birden topladım, düğümledim, yeniden aynı yuvaya tutturuyorum kasını yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. Üstüne sıkıca bir zincir çektim. Zincirimle birlikte alttaki yeşil lıvamın da şöyle iki yeşil yuvanın birden önünden geçerek buraya bir tane sık iğne yaptım. Böylece çiçeğimin duruşunu ayarladım. Üstüne tekrar bir zincir çekiyorum. ipimi kesiyorum. Hemen hızlıca diğer çiçeklerim de yapacağım. Ütüleyip göstereyim size. Ben oyamı çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Örneğin bittiğinde bu şekilde oluyor. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraflarım instagramda oyalım sayfamda olacak onu hatırlatalım. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.